Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Abone değilseniz ücretsiz olarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Zilimizi ve bildirimlerimizi açarsanız bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ne yapıyoruz?
Uçuşa hazırlanıyoruz.
Uçuşa hazırlanıyoruz. Eyşan Sultan'la Tarçın. Oo, Tarçın'la Eyşan Sultan da orada. Hadi bakalım. Telefonumu vereyim. Drone'a takalım. Peşimizden gelsin.
He's going crazy. Yeah, that's what I'm scared of. Nice. Look at He's following the other dog in. Bye.
Herkes pikniğe gelmiş. Biz ama bugün pikniğe gelmedik. Biz bugün drone uçurmaya geldik.
4 aydır falan.
Çok soğuktu değil mi her yer?
3 aydır 3 aydır 4 aydır ilk defa 18 derece oldu.
Ya. Köpek için mi ağlıyor? Ay yazık. Tarçın, senin peşinden ağlayan kızlar var oğlum. Bunu bil yani.
Kaç kişiyiz? <laughs> Ben şey Tarçın'a şey olarak da şey insan olarak görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi gibi görünüyor.
Hı? Ha, olsun.
Çıkar mı yukarıda?
Fark etmez. Drone da tepemizde mi? Geliyor mu?
Bizim takip ediyor.
Bizi takip ediyor.
Takip ediyor mu? Takip ettireyim mi?
Yok, istediğiniz yerler çekmiyor.
Gölü çek. Göle gidiyoruz. Bak İnci ile Tarçın'ı şuraya bağlayabiliriz aslında. Yokuş çıktık bayağı.
Bayağı bayağı çıktı.
Ay evet bak. Bayağı. Gölü çekeyim. Ta buraya gelmiş. Yükselmiş.
Bayağı aşağılardaydı, en son geldi.
Evet. Ah sen güzel çekiyorsun aslında.
Ama günlerdir yağmur durmuyor ki. Bu sene çok yağmur ya.
Tarçın. Oğlum.
Bak drone nerede duruyor?
Nerede? Ha.
Olcan şu tarihi ev gibi bir şey var ya, onu çeksene. Evet.
Onu gideyim mi oraya?
Etrafında bir dolaştır.
Otur şimdi orada bir şeyler yazıyor.
Ha? Çantandan kırmızı ipleri babana ver hadi. Niye bıraktın tarçını?
Oh yeah.
Baban açar kızım, ver.
There you go.
Ne? Suya düştü.
Evet. <laughs> Drone'umuzu kartal çaldı. Ve suya attı.
Tarçın.
Neyi? Şey, kanadı mı?
Komple.
Kanatları kırıldı.
Tamam, bir şey olmaz.
Çok yüksekten attı ama nereden attıysa.
Yakaladığı gibi götürdü.
Kartalın
Yok çek.
İlk önce düştü sandık, sonra dedi ki en yükseğe kadar çıktı dedi.
gıcığına gitti benden. Benden hızlı gidiyor dedi. Aynen.
Bataryayı çıkartalım da patlamasın şimdi. Şundan.
Adamlar size bakıyordu paşam.
<laughs> Baksana.
<laughs> Ama ne oluyor diye telaş yaptılar o yüzden.
Kanat eksik mi? Doesn't matter, bir şey olmaz zaten. <laughs> La şey.
Eksik mi değil mi diye soruyor sadece sana.
İyi şey ama it's alright, it's alright.
O adam merak ediyor.
Yüksekten düştü.
Onu anlatın da yazık.
Değil mi?
Ha.
Soruyor, soruyor.
Merak ettiler ne oldu ne oldu diye. Tarçınla İnci mi?
Ben de şey olmadan durmadan.
Oh, İnci.
Mamaları yiyor da. Fırsat bu fırsat değil mi? <laughs> Yavaş paşam. Ta nereye götürdü attı. Şunu al. Ay. <laughs> Kamerası falan kırılmamış ama.
İkinci kez uçuyorsun. <laughs> İkinci kez uçuruyorsun.
Bir şey olmaz, ne olacak ki?
İnci stole the treats.
Şey yapıyorsun, servisini şey yapıyorsun. Servisi düştüğü zaman, kırıldığı zaman şey, sadece parça parası ödüyorsun. Anladın mı?
Hı. Ama bunda parça değil de herhalde paramparça.
Bu parça değil de paramparça.
Paramparça. O zaman hemen yenisini alıyorsun.
Alırız, sıkıntı değil.
Canım benim. <laughs> Hadi.
So, who's my fault? Am I controlling the bird?
Yeah, fixed. Aha, düzeldi.
Yaptı.
Yaptın mı?
<laughs> Düzeltti.
Eve gidince Eyşan hot glue ile yapıştırırmış onları. Eyşan.
Tamir edecek Eşencim onları.
Eyşan. Evet, drone uçururken saldırıya uğradık.
Saldırıyor. Kartal saldırdı.
Aynen Kartal dişine göre gördü demek ki bunu.
Hmm.
Ne sandı ki acaba? Yemek falan sandı demek ki.
Karşıdaki gölün oraya çekiyordu en son. Kaydını bulabilirsek. Karşıdaki gölün oraya çekiyordu. Kuş vurmuş herhalde.
Kaptı.
Muhtemelen vurup suya düşürdü önce. Sonra oradan aldı. <laughs>
Me and I are gonna race.
Ta yukarı kadar çıkarttı.
Okay.
Yukarıdan da geri şeyin gölün içine bıraktı. Ama yukarıdan nasıl bıraktıysa dur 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 iniyordu.
Ama şey mi sandı böyle kaplumbağaları da havadan bırakıp da kırılıyor, ondan sonra geri alıyorlar ya.
Hayır, belki.
Belki de öyle yaptı.
Belki de öyle yapmıştır.
Belki de.
Buranın kartalları da akıllı.
Acaba kartal mıydı? Kartal da başka ne olur burada aklıma yok değil mi?
Was it it?
Ama drone'u tam mesafeden
Maybe it was those, neydi? Magpies.
No, Magpie you can
Magpies'ler
Magpie tutamaz oğlum.
hear us.
uçuramaz.
Magpie tutamaz bunları. Şuradan yukarı çıkalım mı? Çamur
We're gonna race.
Tam yukarı gel şimdi. Şurada çamur var.
Three.
Tamam, 3, 2, 1. Koşacaksın. Niye koşmadın ki? Koşma. <laughs> Çekiyorum diye koşmadı.
Yani şuradan ona gitsin. Kesin silah var.
Ha, tamam geç önden yap. Hadi çekmiyorum, şurada yap.
Like baby, baby.
Motorlar geliyor. Ben de böyle bir şey alacağım inşallah.
Bana aldığın gibi büyük alma da.
Daha büyüğünü alacağım.
<laughs> El salladı o da. Daha büyüğünü mü alacağım?
Daha büyüğünü.
Ben onu hiç süremem o zaman. Garajda o da yatar yani, problem yok.
Daha büyüğü, daha güvenli, daha sağlam da hissedersin yani.
Tabii tabii. Altında kalıyorum ya. Bacağım falan böyle düşünce altında kalıyor. Çıkartmam bayağı bir zor oluyor ama.
Like I wiped it.
Hamsiye işte try.
Kartal bizi takip ediyor olabilir. Drone alabilmek için.
Evet.
Give me more feedback diyordur. <laughs>
O denemiştir yemeği, yiyemeyince atmıştır zaten.
What if it was an ördek?
Ya da yukarıdan atıp parçalayacaktı, gelip baştan alacaktı.
Kaplumbağa gibi düşündü belki de onu.
Ördek can fly.
Düşünce kırılıyormuş. Başka drone alalım.
<laughs> Düşünce kırılmayan bir duran yok.
Kırılmayan olsun.
Kaç yüz metreden düştü.
It looked like a rocket ship.
O olur. Tarçın çok kızmıştı ama drone o yüzden.
Göl hala yanımızda.
Bu içme suyu olan değil mi şey? İçme suyu yapıyorlar. Onun için demirlerle çevrili. Hani içine bir şey atmasınlar falan diye mi? Güvenlik.
Büyük ihtimal.
Yolda güzel. Şöyle biraz daha yakın çekelim.
Şu tavuk çiftlikleri var duruyorsa hala. Yine bak bak bak.
Tavuk çiftliği mi bunlar?
Hı hı.
Aa, bir sürü tavuk.
Free range diye satıyorlar yani şey, gezen tavuk.
Ha, gezen tavuk yumurtası.
Gezen tavuk. Nerede gezen?
Aynen, gezen tavuk. Araba çok geniş ama. Gerçekten acayip geniş.
Genişliği. <coughs> Şöyle uzanamıyorum. Ben oraya.
Değil mi?
Evet.
Şeyden anlıyorum zaten. Çekim yaparken, öbür arabalarda çekim yaparken hani yakınlaştırmada, uzaklaştırmada hani göğüs falan çok bir şey yapmıyordu. Bu direkt göğüs çıkıyor.
O kapanmıyor.
Ay, kapanmıyor o derece. İnsan yiyecek ya. Bu ne?
Bir de küçüğü. Sorayım küçüğü büyük.
Small bir de.
Küçüğünü dedik değil mi?
Bir small aldım.
Sormaya gerek yok. Small zaten. Small dedi.
Büyük paketi nasıl gelir? Onun ikimizi gelir herhalde. <laughs>
Yani.
Büyük böyle.
Baksana araba şey sokakta biliyorsun değil mi?
Ne kadar? Ne kadar? Öyle.
Önü içeride olmasa rağmen şey yapıyor.
Hı. Evet, yemeklerimizi söyledik. Yemekleri de alacağız.
Biz hemen 2 dakikaya gelelim. Gel yanıma. Hasan gel.
Eşo yere bırak istersen. Hadi arabanın anahtarını bana verir misin?
Sen yemeği alıp gidelim. Gel biz alalım.
Biz arabaya gidiyoruz. Gereken yemekleri alırsınız işte. Eşo hadi.
Sabaha kadar yolculuk yaparız.
Niye?
Arabaya gerek yok.
Araba kullanıyor mu? Oh, mis gibi. Sıcak sıcak ekmek. <laughs> Ne yapayım? Araba kullanıyor. Yemeği soğumasın. Ne olacak? Bebişimi yediriyorum. Ne var yani?
Şey
Aç, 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 aç. Hocam uçak geliyor. Aç, aç, aç.
Ya gerek yok, ben yerim sürekli.